Evet, maça başlıyoruz. Kalecinin atışıyla maça başladı.
Osman.
Evet, top Emim'de.
Osman.
Hayri abi direkt gibi önde tikilmeye çalışıyor. Top geçer ama adam geçmez diyor. Evet, topun sahibi oldu Hayri abi. Evet, Emim. Evet. <laughs> Emim sakatlandı. Hayri abi beton gibi Emim'e topu fırlatıyor. Evet, şut. Direkten döndü. Top Emim'de. <laughs> Hayri abi taş atıyor. Hayri abi taş atıyor. Evet. Devam. Evet. Hayri abi. Böyle yavaş oynayan top yok ha. Hızlı oynuyor ha. Evet, şut çekiyor Hayri abi. Tekrar direkten döndü. Hadi Hayri abi biraz performansını göster.
Muhammed. Topun yerine bırak. Oradan gireceğim. Yerine bırak.
Hı. Ama
Evet, top Emim'de. Hayri abi önünde durmaya çalışıyor. Emim bir hareket yapayım dedi, rezil oldu. Evet, top Hayri abi de. Hayri abi bir güzel bir çalım yap bakayım. Güzel bir çalım hadi. Oo, top kaleciden döndü. Hayri abi evet. <laughs> Evet. <laughs> Hayri abi üstüne üstüne gidiyor, dersin kavga edecek gibi. <laughs> Top Hayri abi. <laughs> Top, kalite yapıyor Hayri abi. Evet. Top Hayri abi de tekrar. Şut çekti ama tekrar direkten döndü. Hayri abi az canlı oyna ya. <laughs>
Lan Hayri.
Top elli metre yukarıdan.
Kendimizi sakatlasan lan.
Evet.